Yapar mı?
Yapar.
Biraz el becerisi olması lazım, değil mi?
Gönülden yapmak gerekiyor, elden değil.
Gönülden. Evet, doğru. Bu işleri sevmek lazım, değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, Hamdi abim kendisi bahçesi var. Bu işleri böyle meslek olsun diye yapmıyor yani, severek yapıyor gerçekten. Az önce bahçesinde harika bir kahvaltı yaptık. Tabii ki Hülya ablam, buradan selam gönderiyorum ona. Taçsız kraliçe, değil mi Hamdi abi?
Aynen, <laughs> aynen.
Aynen. Her kraliçe taç giymez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem ötesi bir iş. Of, şahane. Bunlar kalemleri sağlamlaştırıyor abi, değil mi?
Evet. Geri salmasın. Ne olur. Bışkı, bışkımız.